Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Akinator oynuyoruz. Hadi başlayalım. Dün arkadaşlar ben şuradan bir çıkayım videoyu. Evet arkadaşlar, girdim. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Hadiye basalım. Evet, başladık. Karakterin bir erkek mi? Evet. Arkadaşlar ben ona Enes Batur soracağım. Karakterin bir YouTuber mi? Evet. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin evli mi? Hayır. Hayır değil. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Evet. Enes Batur aldı. <clears throat> Karakterin kaslı bir vücuda sahip mi? Evet. <clears throat> Karakterin hiç rekor kırdı mı? Evet. Like. Karakterinin birçok dövmesi var mı? Hayır. Karakterin parodi video çeker mi? Hayır. Çeker mi acaba? Karakterinin diş videosu var mı? Yok tabii ki de. Ne kadar saçma. Karakterin hayal mi gerçek mi filminde aldı. Küçük kız kardeşi var mı? Var. Bilecek mi lan? Karakteri izler sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. YouTube. Karakterin çoğu zaman aptalca mı <clears throat> davranıyor? Evet galiba. Enes Batur mu? Enes Batur vallahi bildi arkadaşlar. Vallahi bildi. Evet arkadaşlar, ötekine geçelim. Evet'e basalım. Bildi lan. Nasıl? Ya. Başaramamışsın diyor. Ne kadar saçma. Neyse, tekrar oynayalım. Karakterin kız mı? Bu sefer arkadaşlar kimi soralım? Meryem'de. Aynen. Karakterin kız mı? Evet. Karakterin TikTok çekiyorum. Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Hayır. Karakterin hiç televizyon <clears throat> izliyor mu? Evet. Kim izlemesin ki? Karakterin Survivor'dan mı? Hadi. Hadi lan. Karakterin şarkıcı mı? Hayır.
Karakterin bir YouTuber mi? Evet. Karakterinin saçı kısa mı? Evet. Kısa değil mi? Kısa yani. Karakterin gerçek mi? Hayır. Böyle almadı galiba. Aynen. Karakterin Orkun Isıtmak <clears throat> ile bir videosu var mı? Galiba var. Karakterin bir kadın mı? Evet. Karakterin ha hayal mi gerçek mi de rol almadı. Meryemcan ile çek. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin sağırsın mı? Sağırsın mı? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin küfür eder mi? Hayır. Karakterin kısa saçlı mı? Bunu zaten her zaman soruyorsun. Evet. Meryemcan vallahi bildi. Bunu da bildi arkadaşlar. Bunu da bildi lan. Bunu bilen adam ne bilmez ki. Hadi lan. Bir de puan kırıyor. Püh. Ben sizin yapacağınız. Niye puan kırdı da? Niye puan kırdı acaba? Dur şuradan ben bir çıkayım. Lan çık şuradan. Heh. Aa, oyundan çıktım yalnız. Dur gireyim. Heh. Hadiye bastım. Oynatacak istiyorum. Karakterin kız mı? Hayır. Bu sefer de ona Orkun Isıtmadı. Isıtmak işte. Karakteri YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Orkun Isıtmak çünkü filmde aldı mı? Hayır, almadı hiç. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Galiba çektim kendisini. Karakterin evli mi? Hayır. Stars ile bir ilgisi var mı? Hayır, yok. Roblox ile bir ilgisi var mı? Yok. bir milyon abone. Evet, galiba biraz fazla. G T A beş çektim, hayır. P U B G oynadım mı? Hayır. Orkun Isıtmak. Lan direkt biliyor. Sporcu mu? Hayır. Dövmesi var mı? Hayır. Hayal mi gerçek mi filmde rol aldı mı? Hayır. Karakterin bir erkek mi? E zaten sordun kardeşim. E sormamıştı. Karakterin erkek kardeşi var mı? Hayır. Yok.
Var mı lan? Galiba var. Evet diyeceğim artık. Ne yapayım? Karakterin şişman mı? Niye şişman olsun? Hayır. Tamam lan var diyeceğim. Tabii ki de yok. Yapmıyor, yapmıyor, anla anla. Karakterin evcil hayvanı var mı? Hayır. Orkun Işıtmak'ın yok. <clears throat> Motosikleti var mı? Var. Ha bu karakterin hiç mak maske taktı mı? Galiba taktı. Küfür maz mı? Maz. Hayır. O çok küfür eder mi? Hayır, küfür etmez. Hiç boyattı mı? Saçını hiç boyatmadı galiba. Karakterin yemek yap ba pa biliyor mu? Ee, hayır. Kız olsaydı yapardı. Karakterin oyuncakları sever mi? Sever galiba. on yaşından büyük mü? Evet. Abisi var mı? Hayır. Yok. Bu ne direkt? Sefa Ancarsu. Hayır, bilemedi bunu. Bunu bilemedi vallahi. Hayır. Evet. Devam edeceğim. Bak öyle alırsın işte. Minecraft videosu da yok. Gözlüklü mü? Gözlüklü müydü lan? Hayır. Değil. Karakterin sakalı var veya bıyığı var mı? Al var. Tamam var artık. Ben yaptım. <laughs> Karakterin kaslı bir vücudu mu var? Hayır. Kassız. Küfür eder mi? Yani bazen. Karakterin biraz kilolu mu? Evet. Tamam, başka birini soruyoruz artık. Durun. Evet. Başka birini sordum. Evet arkadaşlar, biz de bir videonun daha sonuna gelelim. Akinator işte. Bazılarını bilen, hiçbirini bilmeyen ama koca kafalı. İşte kafasından bir şey çıkan cin gibi bir şey. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya bol bol like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.